Merhaba arkadaşlar. <laughs> İsmimi bu sefer söylemeyeceğim. Buraya yazdım o yüzden. Bu konu, bu videoda arkadaşlar template konusundan bahsedeceğim. Derse bağlı bir konu değil. Dersin içerisinde göstereceğiz ama bir hafta konusu değil. Nedir şablon arkadaşlar? Önce onu bahsedebilmem için niçin çıktığından biraz bahsetmem lazım. Arkadaşlar kimi durumlarda aynı farklı veri tiplerine aynı işlemi uygulamanız gerekiyor. Mesela topla fonksiyonu olduğunu düşünelim. Yani bunun bir fonksiyon olduğunu düşünelim. Basit olsun diye böyle yazdım. Bu fonksiyon integer sayıları toplasın, dönüş değerini de bize getirsin. Arkadaşlar bu fonksiyonu çağır, e, çağırırken parametreleri double verirsek derleyici nasıl davranıyor? Derleyici şu şekilde davranıyor. Derleyici fonksiyonun parametre olarak int aldığını görüyor. O yüzden buradaki double'ı int'e çeviriyor. Yani aslında arka planda yaptığı şey şu. Diyor ki int, harika yazıyorum, a eşittir iki nokta yedi yazıyor arkadaşlar. Bu durumda ne olur a'nın değeri? yedi gider, iki olur değil mi? Aynı şekilde b de öyle atanıyor. Sonuçta şuraya gelen değerler iki ile, pardon yedi demiş, e, dört olacak. Sonuç altı olacak. Ekrana çıkan değer kaç olur? altı olur. Benim doğru sonucu bulabilmesi için fonksiyonun yeni bir tane fonksiyon üretmem gerekiyor değil mi? Aynı isimle üretebiliyoruz. C plus plus bize bu hakkı vermiş. Fonksiyonları aşırı yüklemek tekniğiyle bize aynı fonksiyonu farklı parametrelerle bakın, farklı parametrelerle tanımlamamıza izin vermiş. Peki hangisini çağıracağımıza nasıl karar veriyoruz? Biz karar vermiyoruz arkadaşlar. Derleyici bizim yerimize karar veriyor. Aslında bunların ikisi derleyiciye bakarsanız farklı iki isme sahip fonksiyon. Biz onları çağırırken aynı isim kullansak bile derleyici asıl makine kodunu oluştururken bunları farklı isimlerle çağrım yapıyor. Neyse çok detayına girmeyelim. İkinci fonksiyonu yazdığımız zaman derleyici arkadaşlar bakıyor. Bu iki nokta yedi, bu da dört nokta sekiz. Yani iki tane double var. O zaman diyor ki bu fonksiyon çağrılacak. Diyor ki sonuç yedi nokta beştir. Kimi durumlarda arkadaşlar bu da yeterli değil. Farklı bir nesneniz olur. Onu toplamak istersiniz. Aynı işlemi ona uygulamak istersiniz. Diyelim ki insan diye bir nesne, sınıfımız var. Bu sınıftan iki tane nesneyi toplayacak topla fonksiyonunu yazmak istiyorum. Yine aynı işlem. Tabi insan sınıfının artı operatörünü aşırı yüklediğini düşünürsek. Yine aynı işlem yapılacak. Peki nasıl olur da ben sürekli fa- aynı fonksiyonu farklı veri tipleri için yazarım? Bunun daha kolay bir yolu yok mu? Benim yerime derleyici yazsın. İşte şablon burada devreye giriyor. Yani farklı veri tipleri için aynı fonksiyonu bizim yerimize derleyici yazıyor.
Tabi daha tablon, e, şablona erişmedik. Onun için makrodan da biraz bahsetmemiz gerek. Nedir makro? Arkadaşlar, define keyword'üne rastlamışsınızdır. Define'da mantık şu arkadaşlar. Derleyici için arkadaşlar topla yazısına bir anlam katıyorsunuz. Eğer ki kodunuz içerisinde topla yazısı görünürse derleyici onun yerine beş değerini koyacak demektir. Toplaya bir mana verdiniz yani. Toplaya karşılık beş değerini verdiniz. Eğer ki toplayı kullanırsanız cout içerisinde, örneğin şurada yaptığımız gibi, derleyici derlemeden önce bakın, derleme yapmadan önce buraya beş değerini yerleştirecektir. Makro ile tek yapabileceğiniz bu değil. Makro oldukça kullanışlı bir araç. Makro ile fonksiyon yazma şansınız da var. Tabi birebir fonksiyonun karşılığı değil bu. Peki bu durumda ne yapıyor? Eğer ki topla iki nokta yedi dört nokta sekiz verirseniz bakın yaptığı şu. Şunun yerine arkadaşlar iki nokta yedi artı dört nokta sekizi bırakıyor. Tabi bu derlemeden önce gerçekleşiyor. Sonra da derleme işlemi yapılıyor. Arkadaşlar özellikle C plus plus çıktıktan sonra makro bir nevi arka plana itildi. Daha doğrusu itilmeye çalışıldı. Tehlikeli bulundu. Çünkü debug edemiyorsunuz. Derleme aşamasından önce, e, karşılığı yazılıyor ve birçok problemi var. Ne kadar kullanılması tavsiye edilmese de arkadaşlar C ve C plus plus programcıları tarafından çok sık kullanılıyor. Özellikle hız istenilen noktalarda makro çok iyi bir araç. Mesela nasıl? Şimdi normalde topla fonksiyonunu çağırmış olsaydık arkadaşlar, fonksiyon çağırmak pahalı bir iş bilgisayar için. Çünkü fonksiyon çağırırken sistem programlamada da göreceksiniz bunu. Arka planda bütün, e, register'larda bulunan, yani hafıza birimlerinde bulunan, küçük, e, işlemciye en yakın olan hafıza birimlerinde bulunan verilerin işlemciniz, e, hafızanın stack bölgesine yüklenmesi gerekiyor. Bu makineyi bir, az da olsa yoran bir işlem. Aynı şekilde fonksiyon bittiğinde yedeklenen bu verilerin tekrar register'lara geri dönmesi gerek. Ki fonksiyon çağrılmadan önceki haline program geri dönsün. Bu işlemlerin yanı sıra fonksiyonun parametrelerinin de oluşturulması gerekiyor. Bu da yetmediği gibi kodun bir noktadan farklı bir noktaya atlatılması gerekiyor işlemcinin. İşlemci hafızanın bir noktasında, e, noktasındaki kodları çalıştırırken başka bir noktasındaki kodları çalıştırması gerekiyor. O yüzden fonksiyon çağırmak arkadaşlar yavaş bir işlem. Ve fonksiyon çok sık çağrılıyorsa bu programınızın daha yavaş çalışmasına sebep oluyor. Makro bu konuda çok avantajlı. Niye? Çünkü makro direkt fonksiyonun makine kodu karşılığını yazıyor. Yani direkt burada ne yazdıysanız aynısını buraya bırakıyor. Fonksiyon çağrısı yapmanıza gerek yok. Register'lardaki verileri yedeklemenize gerek yok. Direkt normal kod yazmışsınız gibi oraya bırakıveriyor. C plus plus'ta arkadaşlar makrodan kurtarmak için, makronun bu özelliğinden kurtarmak için inline fonksiyonlar geliştirildi.
Yani makronun bu özelliğini kullanmayın. Inline fonksiyonu kullanın, daha güvenli. Ama yine makro kullanılıyor. Bugün Qt objelerini hatırlarsanız QObject gibi bir makrosu vardı. Makroya mecbur kaldığınız yerler var arkadaşlar. Mecbur kaldığınız durumda makrodan başka şansınız yok. Ama olabildiğince makroyu kullanmamaya çalışıyor C plus plus programcıları. Tabi ellerindeki imkan her zaman buna yeterli değil. Neyse, yine çok konuşmaya başladım. Devam edelim. Makronun problemlerinden birisi de arkadaşlar dediğim gibi yani güvenli olmaması. Makronun yerine arkadaşlar asıl gelen mekanizma şablon arkadaşlar. Peki şablon nasıl çalışıyor? Arkadaşlar tekrardan gelelim ilk fonksiyonumuza. Bakın üç tane aynı fonksiyon, aynı fonksiyon diyorum, aynı isimde farklı parametreli olan fonksiyon. Bu üç fonksiyonu arkadaşlar tek bir şablonda toplayabiliriz. Fonksiyonları bakın bu versiyonlarını oluşturması için derleyiciyi görevlendirebiliriz. Bunun yolu arkadaşlar şablon. Bakın burada gördüğünüz yapı şablon yapısı. İlk başta şablon tanımladığınızı belirtmeniz gerekiyor. Template şablon tanımladığınızı belirten bir keyword. Template'in içerisinde arkadaşlar küçüktür büyüktür içerisinde belirtmeniz gereken şey ise veri tipleri. Bakın fonksiyonumuz kaç tane veri tipi var? Bir tane değil mi? Sadece int var. Burada ne? Double. Yine bir. Burada insan. Yine bir. Yani fonksiyon tek bir veri tipiyle çalışıyor. O yüzden template içerisine küçüktür büyüktür işaretleri içerisine bir veri tipi koyuyoruz. Birden fazla veri tipi alan şablonlar olabilir ama biz genelde bir veri tipi üzerine çalışacağız. Ve arkadaşlar veri tiplerinin bulunduğu yere buradaki T'yi yazıyoruz. Peki derleyici nasıl davranıyor? Arkadaşlar derleyici için bu bir makine koduna çevrilecek, e, pardon. Derleyici arkadaşlar şu görmüş olduğunuz şablonu makine koduna çevirmiyor. Bunun makine kodu olacak çevirecek tarafı yok. Çünkü veri tipini bilmiyoruz hala. Veri tipi nasıl oluşturuluyor? Nasıl belirleniyor arkadaşlar? Fonksiyonu çağırdığımızda belirleniyor. Mesela bakın burada topla fonksiyonu çağırmışım. Sonra da parametre olarak iki tane double veri tipi vermişim. Derleyici bunu gördüğü an şablona bakıyor. Diyor ki double türünde kullanmış. O yüzden bu şablonu kullanarak arkadaşlar bakın double veri tipi kullanmış. Bu fonksiyon oluşturuyor. İsmi aynı mıdır? Onu bilemeyiz. Derleyici, derleyiciyi incelememiz gerekir. Gerçi aynı olmasında çok büyük bir sorun yok. Çünkü biliyorsunuz aşırı yükleme söz konusu. Fonksiyon e, aynı isimde farklı parametrede fonksiyonları kullanabiliyoruz.
Diyelim ki integer kullandık fonksiyonda hemen ardında. Bu sefer derleyici görüyor bunu. Aynı fonksiyonun integer versiyonunu üretiyor. Bakın bunlar makine kodunuz içerisine yerleşiyor. Bu fonksiyonlar tek tek makine kodunuz içerisine yazılıyor. Siz yazmışsınız gibi. Tek farkı makine sizin yerinize yazıyor. Peki niçin böyle bir şey yazmak isteyelim? Şimdi düşünebilirsiniz ki bu fonksiyonları ben de yazabilirim. Evet, siz de yazabilirsiniz. Ama düşünün, projeniz içerisinde yüz tane farklı veri tipi var. Her projenin içerisinde farklı farklı veri tipleri var bugün dünyada. E her veri tipi içinde ayrı bir topla fonksiyonu yazmak oldukça zahmetli. Yine e, topla fonksiyonu oldukça az, küçük bir gövdeye sahip. Daha büyük gövdeye sahip olan yapılar için büyük bir sorun bu. Daha da kötü durumu arkadaşlar şu. Diyelim ki topla fonksiyonu değiştirmek istediniz. Ne yapmanız gerek? Bütün veri tipleri için tanımladığınız fonksiyonların hepsinin gövdesini değiştirmeniz gerekiyor. Bu büyük büyük. Halbuki şablonda tek yapmanız gereken şablonun gövdesini değiştirmek. Tabii şöyle bir problem de var. Eğer ki topla fonksiyonunu arkadaşlar farklı iki veri türüyle çağırırsanız derleyiciniz hata verecektir. Çünkü hangisini oluşturacağını bilmiyor. Int mi oluşturacak, double mi oluşturacak yoksa int mi oluşturacak? Şablonlar arkadaşlar sınıflar içinde kullanılabiliyor. Örneğin bir stack sınıfımız olsun. Bakın stack sınıfımızda stack'in alacağı veri tipleri int olarak belirlenmiş. Bakın bu dizimiz int türünde. Eleman eklediğimiz zaman int türünde bir eleman ekleyeceğiz. Eleman çıkarttığımız zaman çıkarttığımız eleman int türünde olacak. Yani bunlar veri tiplerimizi belirtiyor. Peki buradaki int'ler neyi belirtiyor? Arkadaşlar bakın bu indeksi belirtiyor aslında. Stack'in en üstünde hangi stack'in en üstteki elemanının indeksini belirtiyor buradaki top değişkeni. Size da stack'te kaç tane eleman olduğunu belirtiyor. Yani veri tipi ne olursa olsun bu iki değişken int olmaya devam edecek. Yani template olduğu, eğer ki bu stack'i template'e çevirirsek bu intlerde bir değişim olmayacak. Çünkü veri tipiyle alakası yok bunların. Stack'in veri tipiyle alakası yok. Her zaman int olarak kalacak. Aynı şekilde bu fonksiyonların dönüş değerleri de öyle. Push fonksiyonu dönüş değeri bool. Niye? Eğer ki e, eklenecek bir yer yoksa false değeri döndürecek. Eklemeyi başardıysa true değeri döndürecek. Bu hiç değişmez. Aynı şekilde pop da öyle. Empty de öyle. Count ne? Bulunan eleman sayısı. Bulunan eleman sayısı daima integer'dır. Yani bir sayıdır.
Bu sınıfı nasıl şablona dönüştürürüz? Arkadaşlar bir kere biliyoruz ki veri tipini belirten, stack'e ait olan veri tipini belirten üç tane alan var. Int, int, int. Bakın T'ler buralara gelecek. Şablon sınıfımız bu şekilde oluşturuluyor. Önce şablonu tanımlıyoruz. Bir tane veri tipimiz var diyoruz. T koyduk. Derleyici biliyorsunuz T gördüğü yere değişken tipini yazacak. Yani int yazacak mesela int kullanırsak. Buraya, buraya ve buraya. Gelin bunların fonksiyonlarını görelim. Üye fonksiyonlarını. Arkadaşlar bir kere şunu söyleyeyim. Biz normalde stack sınıfını yazarken H dosyasını, C P P dosyasını ayrı e, dosyalara yazmanızı istedik. Pardon, fonksiyon e, sınıfın prototipiyle gövdesini ayrı dosyalara yazmanızı istedik. Ama şablon sınıf yaparken üye fonksiyonları arkadaşlar aynı dosya içerisinde olmalı. Prototiple aynı dosya içerisinde olmalı. Yani her şeyi H dosyası içerisinde yazacaksınız. Kurallardan birisi de bu. Bu kuralı anlattıktan sonra arkadaşlar normal stack sınıfımıza bakalım. Yani integer türünden olan stack sınıfımıza bakalım. Kurucu fonksiyonu ne yapıyor? Normal. Size on yaptı. Top'u sıfır yaptı. Bakın on elemanlık bir integer dizi oluşturdu. Heap'te oluşturdu tabi. Bunun template versiyonu nasıl olacak? Her fonksiyon için yazmanız gerekiyor bunu. Template yazdık. Bakın stack yerine stack t dedik. Derleyici bizim yerimize bu, buraya değişken ismini koyacak. Bakın veri tipimiz int'ti. Veri tipimiz t oldu. Derleyici peki nasıl davranacak arkadaşlar? Eğer ki stack'in int tutmasını istersek derleyici stack integer alacak stack için yeni bir sınıf üretecek. Bu sınıfı üretmesi için bir isim lazım. İsmi de arkadaşlar bakın buraya şu t gördüğünüz yere veri tipinizle bir kombinasyon oluşturarak belirtecek. O yüzden t burada. Buraya yeni gelecek isim yazılacak arkadaşlar. Normalde nasıl fonksiyonları ayrı ayrı yazmamız gerekiyorsa stack'leri de her veri tipi için ayrı ayrı yazmamız gerekiyordu. Fakat template sayesinde derleyici bizim yerimize yazacak. Tabi yazabilmesi için de buraya t'yi koyuyoruz ki diyoruz ki bu template ve sen buraya sınıfın yeni ismini yazabilirsin. Int kullandığımız zaman buraya arkadaşlar yeni isim için bir kombinasyon gelecek. Ayrıyeten buraya da int yazısı gelecek. Makrodaki ile aynı şey. Makrodan daha güvenli çünkü debugger'da bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Debugger'da inceleyebiliyorsunuz bu kodu. Ve derleyici syntax check yapıyor. Yani yazdığınız kodun gramerini kontrol ediyor. Makroda böyle bir şey yok. Makroda gramer kontrolü yok arkadaşlar. Direkt ne yazdıysanız onu olduğu yere bırakıyor.
Push fonksiyonunu da tanımlayalım. Bakın yine template T'mizi yazdık. Bakın integer'da T yazdık. Çünkü veri tipini belirtiyordu. üç tanesinden birisiydi bu. T dedik. Değişen bir şey yok. Şimdi diyeceksiniz ki peki sınıf, yeni oluşturulan sınıfın ismi stack int mi olacak? Arkadaşlar o derleyiciden derleyiciye değişir. Ama bizim yazacağımız isimlerle, değişken isimleriyle çakışmaması için uzun kombine bir isim olacaktır o. Yani o sadece int değil. Belki int onun başlangıcı olacak ama bizim dediğim gibi değişken isimlerimizle çakışmaması için sınıf isminin daha uzun bir isim kullanacaklardır. Şimdi gelin bununla ilgili bir kod yazalım. Bakalım nasıl sonuç alıyoruz. Görelim. Arkadaşlar ufak bir uygulamam var. Burada main ve stack h var. Stack h, stack sınıfının template versiyonu. Bakın template yazdık. Aynı şekilde fonksiyonların gövdeleri. Ne demiştim? Burayı yeni nesneyi üretirken, yeni sınıf üretirken derleyici kullanıyor. T yerine int yazıyor mesela. Uzun bir isim yazıyor. Şuraya dikkat edelim. Bakın ne yaptık? Stack'in kullanacağı diziyi new ile oluşturduk. Yani heap'ten aldık. Heap'ten alınan alanı programı serbest bırakmıyordu değil mi? Yani normal stack'te olduğu gibi otomatik serbest bırakılmıyordu. Ne yapmamız gerekiyor? Bizim serbest bırakmamız gerekiyor. Ne zaman? İhtiyacımız kalmadığında. Bakın arkadaşlar. Stack oluşturduğu için bu alanı, stack almış bu alanı heap'ten. Eğer başkası da kullanmıyorsa bu alanı ne demektir? Stack yok olduğunda bu alanın serbest kalması gerekir. Stack ne zaman yok olur arkadaşlar? Veya şöyle söyleyelim. Stack yok olduğu zaman çağrılacak bir fonksiyonumuz var mı? Var arkadaşlar bu. Stack yok olduğu zaman otomatik olarak çağrılıyor. Otomatik olarak çağrıldığına göre ben o araya ne yaparım? Stack'in hafızadan aldığı alanı serbest bıraktırırım. Bu daima yapmanız gereken bir şey. Aldığınız alanı, bakın ne diyorum, her new'e karşılık bir delete'in gelmesi gerek. Çünkü new'ü siz yaptınız, serbest bırakacak yani delete'i kullanacak da sizsiniz. Aldığımız alan dizi olduğu için yine dizi serbest bırakır şekilde yapıyoruz. Bunu da anlattıktan sonra main içerisine biraz bakalım. Bakın main içerisinde ne yaptım? Önce stack dedim. Bakın küçük büyük arasına int dedim. Stack şablonu tek bir veri tipi istiyordu. Veri tipini bu şekilde veriyorsunuz. Bakın aslında bu değişkenimizin türü. Derleyici ona özel bir isim veriyor. Bu da değişkenimizin ismi. Stack int değişkeni arkadaşlar nesnesi integer türünden değişkenler alacak. Bakın şöyle gelin bir for yapalım. Sonra da pushlayalım.
I diyelim. Sonra da pushladığımız elemanları tek tek alalım. Önce bir tane temp yapmamız lazım. Bakın arkadaşlar, pop fonksiyonumuz stack dolu olduğu sürece eleman çekmeye devam edecek ve pardon, stack dolu olduğu sürece elemanı çekecek. Dönüş değeri ne olacak? True olacak. Eğer eleman yoksa pop fonksiyonu false döndürecek. O yüzden şuraya direkt yazabilirim arkadaşlar. Pop fonksiyonu false döndürdüğünde while döngüsü bitecek. While döngüsü bitene kadar da çektiğim elemanları ekrana yazdıracağım. Şimdi gelip bunu derleyelim. Arkadaşlar, G plus plus'ı kullanacağım. Dır diyelim. Bakın, G plus plus direkt main C P P yazarsanız ne dedi? Error no match to call int push dememiz gerekiyordu. Şimdi arkadaşlar, G plus plus main dediğim zaman arkadaşlar, bakın çalıştırılabilir dosyayı otomatik olarak a nokta exe diyor. Eğer ki çalıştırılabilir dosyanın ismini vermek istiyorsanız şu şekilde yapacaksınız. G plus plus x, e, main C P P eksi o main diyeceksiniz. Bakın şimdi main nokta exe oldu. Main dediğimiz zaman gördüğünüz gibi stack'imiz çalıştı. Şimdi gelin string stack'ini çalıştıralım. Stack string diyelim. Merhaba. Sakarya Üniversitesi. Aynı şekilde onu da sıralattıralım. Tabi string str temp diyeceğiz. Dönüş değeriyle almıyoruz biliyorsunuz. Parametreyle geliyor. Str temp diyeceğiz. Tabi bakın, string h'e eklemeniz lazım. Yoksa problem çıkartabilir. Şimdi ne yapacağız? Yine aynı şey. G plus plus. Tabi string int dersek bunu yapacak. Şöyle yapacağız. Ha. Tabi burada aslında güzel bir şey gördük. <laughs> İstemeden de olsa. String int, yap, int yaptığım zaman bakın pop hata verdi. Neden? Çünkü int türünden bekliyordu. Biz ona string verdik. Erken çıktı aslında, sonradan gösterecektim. Neyse. G plus plus diyelim. Yine aynı hata. Ne diyor? String char stack string. Bugün inanılmaz hatalar yapıyorum.
Push dememiz lazım. Push da dedik. Tamam, derledi. Main diyelim. Bakın ekrana çıkardı. Şimdi aslında ne güzel oldu değil mi? Biz direkt fonksiyonu kullanmadan e, tam şimdi kullanmak istedim ama önceden hatayı gördük. Stack int dediğim zaman push fonksiyonu çağırdığımda aslında beklediği şey integer. Çünkü ben burada aslında farklı bir sınıftan nesne oluşturdum. Bu nesne ile bu nesnenin sınıfları birbirinden farklı. İkisi de stack ama farklı e, veri tiplerine göre stack e, sınıfları. Aman Allah'ım, kötü bir cümle oldu. Farklı veri tipleri üzerinde çalışan stack sınıfları. Bak bu iyi oldu işte. O yüzden buraya gelip merhaba yazamam. Bakın yazdığım zaman hata verecek. Hatayı da görmeniz önemli. Ne diyor arkadaşlar? Invalid conversion from const char yıldız, her şey İngilizce, bu Türkçe, to int. Bu ne demek? Int bekliyordu. Fakat sen ona ne verdin? Const char yıldız verdin. Onu gösteriyor. Satırını yazdım bakın. otuz ikiye yirmi beş. otuz iki, yirmi beş burası. Tam noktasını verdi. Burada int bekliyordu. Biz ona const char verdik. Const char yıldız verdik. beş desek hata vermeyecek. Bakın çalışıyor. String desek, şimdi versek bakın yine hata verecek. Bu sefer ne dedi? Int to const char. Burada const char bekliyordu. Const char yıldız bekliyordu. Biz ona int verdik. Arkadaşlar umarım anlatabilmişimdir template konusunu. Aslında template konusu çok geniş bir konu. Template konu sadece template'ı anlatan arkadaşlar, template diye okunuyor bu arada. Ben sürekli template diye karıştırıyorum. Template konusu arkadaşlar, sadece template konusunu anlatan kitaplar var. İleri seviye kitaplar da var. Oldukça geniş bir konu. İleride C Sharp ve Java göreceksiniz. Orada da generic konuları var ama kesinlikle oradaki generic C plus plus'taki template'tan çok daha zayıf bir mekanizma. C plus plus'taki template mekanizması arkadaşlar çok daha güçlü, çok daha geniş bir yapı. Biz tabi basit kısımlarını öğreneceğiz. İşimize yaradığı kısımlarını öğreneceğiz. Çok detayına inmeyeceğiz. Bu video bu kadar arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.